Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun bir aradan sonra yine bir kitap özeti yapacağım. Kitabın ismi Kapıların Dışında adlı kitap. Elimdeki kitap Can Yayınlarından toplamda yüz on dokuz sayfadan oluşmakta. Behçet Necatigil çevirmiş. Bu arada parantez açıp şunu da söylemek istiyorum. Sesim birazcık gitmiş olabilir. Çok fazla sesimi yorduğum için iki haftadır hala kendime gelemedim. Dinlenecek vakit olmadığı için aynı zamanda. Her neyse, bu kitap Türkçe çeviri aşamasında, yayımlanma aşamasında çok çok birazcık sıkıntı yaşamış bir kitap diyebilirim. Behçet Necatigil ilk başlarda bu kitabı çevirmek istiyor. Hatta Türkçe'ye çeviriyor. Daha sonra çevirdikten sonra tercüme odası tarafından yayımlanmıyor. Antimilitarist bulunduğu için yayımlanmıyor. altı yıl boyunca çevrilmiş bir şekilde Behçet Necatigil'in elinde kalıyor kitap, bekliyor. Daha sonra bir gün edebiyat toplantısı yapılıyor. Bu edebiyat toplantısında bu kitaptan ve yazarından bahsediliyor ve çok ilgi çekiyor. Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz elli dokuz yılında tiyatroya çevriliyor ve sahneleniyor bu eser. Ve o günden sonra farklı yerlerde sahnelenmeye başlıyor bu kitap. Aradan dört yıl daha geçiyor. dört yıl geçtikten sonra ise bu kitap kitap olarak, bu eser kitap olarak yayımlanıyor. Yani bin dokuz yüz altmış iki yılında kitap olarak basılıyor ilk kez. Zaten farklı ülkelerde de dikkat çeken, konuşulan bir kitap. Yazarından da birazcık bahsetmek istiyorum. Yazarı bin dokuz yüz yirmi birde Hamburg'da dünyaya geliyor. Kendisi kitapçılık yapıyor, aktörlük yapıyor, farklı işlerde çalışıyor. Kabare tiyatrosu yapıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda cepheye alınıyor. Rusya cephesinde ağır yaralanıyor. Görüşlerinden ötürü tutuklanıyor. Difteri ve sarılığa yakalanmış olduğu halde dokuz ay boyunca hapishanede tutuluyor. Daha sonra tekrar askere gönderiliyor, cepheye gönderiliyor kendisi. Çürüye ayrılacağı sırada yine tekrardan tutuklanıyor görüşlerinden dolayı. Tutuklanma süreci bittikten sonra ise farklı işlerde çalışmaya başlıyor. Sağlığı da giderek kötüleşiyor bu arada. Tam da sağlığı da yerinde değil. Henüz yirmi altı yaşındayken ölüyor kendisi. Hastanede ölüyor. Yani yazar hem genç yaşında çok mücadeleler etmiş, savaş ortamını görmüş, zorluklar yaşamış bir kişi. Aynı zamanda eseriyle de zaten savaşa karşı olduğunu belirtiyor. Sadece savaşa karşı olmak da değil, vatan için mücadele etmek, canını vermek, işte sağlığından olmak ama hiçbir şekilde değer görmemek gibi şeylere değinilmiş. Şimdi kitabın içeriğine gelecek olursak, kitabın bir tiyatro metni, oyun olduğunu söylemiştim. Bu yüzden elimden geldiğince metnin yapısını bozmadan sırasıyla aktarmak istiyorum sizlere. Birazcık özet niteliğinde olacak bu.
Kitap şöyle başlıyor. Bir adam Almanya'ya geliyor, yurduna dönüyor. Ancak evi barkı yok ki yurduna kavuşmuş olsun. Geldiğinde yağmurda, sokakta, gece yarısı soğukta adam dışarıda, kapıların dışında kalıyor. Çünkü kendisine kucak açacak bir yuvası yok, evi yok. Cenaze servisi müdürü denilen kişi orada sahilde bir kişinin olduğunu görüyor ve bu kişinin de az sonra intihar edeceğini anlıyor. Zaten birkaç dakika sonra oradaki adamın gözden kaybolduğunu fark ediyor. Yani adam kendisini suya atmış. Bunu gördükten sonra orada yaşlı bir adam var. Yaşlı adam ağlıyor, değiştiremiyorum. Bu durumu değiştiremiyorum. İnsanların kendilerini öldürmelerini değiştiremiyorum diye ağlayıp sızlıyor. Cenaze servisi müdürü ise asker olmalı, üzerinde üniforma vardı. Bunlar artık bezmişler, kendilerini gelip suya atıveriyorlar. Sen üzülme, canını sıkma diyor yaşlı adama. Beckmann kitabın asıl kişisi. Az önce kendisini nehre atan kişi kendisini Elbe nehrine bırakıyor. Henüz yirmi beş yaşında, askerden, harpten dönmüş ve gidecek hiçbir yeri yok. Beckmann kendi kendisine şöyle söylüyor. Artık dayanamıyorum, uykusuzluğa dayanamıyorum. Topallayarak gittiğim evimde, yatağımda başka bir erkeğin karımın yanında olmasına dayanamıyorum diyor. Kitabın içerisinde Beckmann sürekli öteki denilen kişiyle konuşuyor. Bu öteki denilen kişi muhtemelen aslında Beckmann'ın gerçekten de zihinsel olarak kendisinin uydurduğu, hayali olarak kendisinin konuştuğu bir varlık kişi de diyebiliriz. Ona işte sen kimsin, sen neden buradasın, sen burada da mısın diye sorduğunda o diyor ki ben her yerdeyim, ben cephedeyim, ben Stalingrad'dayım, ben Tipi'deyim diye konuşuyor öteki. Beckmann üç yıl boyunca Rusya'da harpte kalmış. Bu harpte üç yıl boyunca mücadele etmiş, yaşam mücadelesi vermiş ve topallıyor, yani sakat kalmış. Artık bu topallamalara dayanamadığını söylüyor. Karısının kendisini aldatmasına dayanamadığını ifade ediyor. Aynı zamanda Hamburg'da küçük bir yaşındaki çocuğunun patlamalarda ölmesine dayanamadığını ifade ediyor. Şimdi Beckmann kendisini suya atmıştı. Ancak kendisini suya attığını bir rüya olduğunu düşünüyor. Kendisini sahilde suların içerisinde buluyor. Üstü başı ıslanmış, suyun içinde uyuyor. Uyumaya çalışıyor diyeyim. Suyun içinde çok üşüyor. Hava çok buz gibi. Aynı zamanda açlıktan da dayanamayacak halde halüsinasyonlar görüyor. Halüsinasyonlardan bir tanesi de bu öteki dediğimiz kişi de olabilir. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Yer yer kitabın içerisinde de belirtiyor. Harbe giden kişiler çoğu akli dengesini yitiriyor. Akli dengesini yitirme diyebilir miyiz? Buna tam olarak bilmiyorum ama yani normal değiller artık. Sürekli kabuslar görmeler, farklı kişilerle, görünmeyen kişilerle sohbet etmeler, konuşmalar, kişiliklerini birazcık kaybetmeler, kendilerini unutmalar gibi şeyler var. Harbe giden kişilerde oluyormuş bu tarz şeyler. Beckmann da onlardan bir tanesi. Bu ağır savaş ortamı Beckmann'ı bu hale getirmiş.
Aynı zamanda kendisinin başını sokacak bir yuvasının olmaması, geceleri soğukta yatacak bir yatağının olmaması da Beckmann'ı çok zorluyor. Artık yaşamak istemiyor, artık ölmek istiyor, sonsuza dek uyumak istiyor. Beckmann suyun içinde Elbe Nehri'nin kenarında uyurken bir tane kız geliyor. Onun bu durumuna üzülüyor ve Beckmann'ı alıp evine götürüyor. Evinde kızla birazcık diyalogları var. Ve aynı zamanda kız Beckmann'a bir ceket veriyor. Bu ceketi giydiğinde çok büyük geliyor. Bunlar sohbet ederken Beckmann kızın arkasında topallayan bir adam görüyor. Topallayarak gelen bir adam görüyor. Bu adamı aslında ta harpten tanıyor. Bu kişi Beckmann'ın adını söylüyor sürekli. Beckmann çok korkuyor, oradan uzaklaşıyor. Çünkü bu kişinin ölümüne, sakat kalmasına sebep olan kendisi olduğunu düşünüyor. Çünkü harpte sorumlu olduğu kişilerden bir tanesi bu gördüğü adam. Ölümlerine kendisinin sebep olduğunu, onları koruyamadığını düşünüyor, pişmanlık duyuyor. Ben artık Beckmann olmak istemiyorum diyor. Oradan, kızın yanından kaçarak uzaklaşıyor. Beckmann şöyle söylüyor: belki de ben bir hayaletim. Harpten geriye kalan bir hayalet diyor. Aslında çok çok güzel cümleler var kitabın içerisinde. Yani savaş karşıtı ya da değer görememe, işte kendi yurduna geldiğinde gerçekten yurt bulamama gibi şeylere değinilmiş. Beckmann'ın durumu o kadar içler acısı ki genç yaşta düşünün, savaştan gelmiş, evine geliyor. Evde karısının yanında başka bir erkek var. Evden koşarak uzaklaşmak zorunda kalıyor. Aynı zamanda kendisi sakat, iş de bulamıyor. Bir işe alındığı da yok. Yani nasıl yaşayabilir? Bu yüzden ölmek istiyor. Artık yaşamak da istemiyor. Çünkü kendisini hayata bağlayacak hiçbir şey yok. Harp ortamında yaşananlar, bu ölümler, kanlar, bunların hepsini kabus olarak görüyor ve uyuyamıyor da. Yani uykusuz bir insan, evi olmayan bir insan, işsiz bir insan, yuvası olmayan bir insan hayata nasıl bağlanabilsin ki? Bunu da sorgulayabiliriz. Şunu da belirtmek istiyorum. Beckmann'ın kafasında gaz maskesine benzeyen bir gözlük var. Böyle çok komik görünen, gittiği her yerde başkasının dikkatini çeken, sözü edilen bir gözlük de var. Gaz maskesi şeklinde. Kendisi miyop, yani uzağı göremiyor. Gözlüklü, gözü harpte kırıldığı için bunu kullanmak zorunda, çıkarmıyor. Ben bunu kullanacağım. Bu olmazsa, gaz maskesi şeklindeki gözlük olmazsa ben yapamam diyor. Ama bu diğer insanlar tarafından gülünç bulunuyor. Şu cümleleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben dışarıda, kapıların dışındayım. Yine dışında. Dün gece kapıların dışındaydım. Bugün yine dışında. Ben daima kapıların dışındayım ve kapılar kapalı. Oysa ben ayakları külçe gibi ve yorgun bir insanım. Açlıktan karnı guruldayan bir insan. Gecenin ayazında kanı donan bir insan. Tek ayaklıysa boyuna ismimi söylüyor. Geceleri gözüme artık uyku girmiyor. Yani bakın, bu tarz cümleler çok fazla var kitabın içerisinde. Adamın haline Üzülüyoruz. Gerçek yani bunlar yaşanmış şeyler. Beckman binbaşının yanına gidiyor. Binbaşına soruyor, ben yaşayayım mı, kendimi suya atıp öldüreyim mi soruyor. Ben eğer yaşarsam sıcak bir yuva isterim, uyumak isterim diyor. Binbaşına sesleniyor. Binbaşı siz askerdiniz öyle mi diye sorduğunda hayır diye cevap veriyor. Binbaşı o zaman üzerinizde niye üniforma var diye sorduğunda Beckman şöyle cevap veriyor. on yıl postacı elbisesi giysem postacı mı olmam gerekiyor diyor. Binbaşına diyor ki pencereleriniz o kadar sıcak görünüyor ki orada olup içeride olmak, içeriden sıcacık yerden dışarıyı seyretmek nasıl bir duygu acaba diyor. Siz dışarıdan, soğuktan, sıcak sıcak pencereleri izlemenin nasıl bir his olduğunu bilir misiniz diye soruyor binbaşına. Yani şöyle canlandırın gözünüzde. Hava buz gibi, gece yarısı, yağmur var, kar var. Dışarıdasınız, gidecek bir yeriniz yok. Ve pencerelere görüyorsunuz. Pencereler var ve sıcacık pencereler hissediyorsunuz. İçeride insanlar sıcacık ortamda oturuyorlar. Ama sizin gidecek hiçbir yeriniz yok. İşte bu gözümüz önünde canlandırılıyor. İşte Beckman bu durumda. Binbaşı Beckman'a şöyle söylüyor. Siz onlardan birisiniz. Azıcık bir harp karşısında aklı karışanlardansınız diyor. Aslında bir anlamda da bu harbi küçümsüyor yani. Harp harptir yani. Kötüdür, zordur, ağırdır. Evdeki binbaşının kızı da diyor bu onlardan biri diyor. Harp karşısında aklını yitiren çatlaklardan biri diyor. Bunlardan bize zarar gelmez diye söylüyor. Beckman binbaşıdan yardım istiyor. Azıcık uyumak istiyorum, sıcacık yatakta uyumak istiyorum, uyuyamıyorum diyor. Sizden yardım istemeye geldim. Siz bana yardım edersiniz diyor. Evin içinde binbaşı, binbaşının karısı ve kızı var. Binbaşı ile Beckman pencerede konuşuyorlar tabii. Beckman dışarıda. Binbaşının karısı zaten dışarıdaki adamdan birazcık korkuyor. Binbaşının kızı ise önemsemiyor. Binbaşı da evine almıyor zaten. Çünkü bunun harp esnasında aklını yitiren kişilerden olduğunu düşünüyor. Şimdi burada bir de binbaşıya rüyasını anlatıyor Beckman. Rüyasında bir adam görüyor. Bu adam kisilofon denen bir çalgı var. Bunu çalıyor. O kadar çalıyor ki terliyor, kendinden geçiyor. Ter boşanıyor sırtından. Ancak akan ter değil, bunun kan olduğunu görüyor. Adamın aynı zamanda savaşta general olarak çalışmış olduğunu, general üniformalı olduğunu görüyor. Bu adamın kollarının olmadığını görüyor. Kollarını ve bacaklarını savaşta, harpte yitirmiş olduğunu görüyor. O çalgıyı kemiklerle çalıyor. Çok acayip bir rüya. Görmüş olduğu bu rüyasını anlatıyor binbaşıya. Beckman binbaşına şöyle söylüyor. Siz bana harpteyken sorumluluk vermiştiniz. on bir kişiyi vermiştiniz. Ben bu on bir kişinin sorumluluğunu üzerimde taşıyamıyorum. Bunların ailelerini, karılarını, çocuklarını rüyamda görüyorum. Rahat edemiyorum. Uyuyamıyorum. Kabuslar görüyorum. Siz uyuyorsunuz. Siz nasıl uyuyabiliyorsunuz diyor. Ben tüm sorumluluğu size veriyorum diyor.
Burada da parantezi açıp şöyle anlatmak istiyorum. Beckmann onbaşı olarak görev yaptığı esnasında binbaşısı ona on bir tane kişi veriyor. Bu kişileri bir yere alıp bir yere götürüyor işte harp esnasında. Bunların sorumluluğu Beckmann'da. Beckmann harp esnasında bu on bir kişiyi de koruyamıyor. Tuzağa düşüyorlar ve bu on biri de ölüyor. Kendisi de sakat kalıyor zaten. Bu on bir kişi de harpte ölüyor. Bunların durumu Beckmann'ı çok üzüyor. Çok üzülüyor. Onların ölümüne sebep olduğu için, onların ailelerini bu kişilersiz bıraktığı için vicdan azabı duyuyor. Kabuslar görüyor, uyuyamıyor. Bu arada binbaşı ile Beckmann konuşurken binbaşı Beckmann'a şöyle söylüyor. Siz iyi şaklabanlık yapıyorsunuz, gidin sirke gidin diye bir cümlesi var. Buradan da artık sizler hangi anlamı çıkarırsanız. Beckmann daha sonra binbaşının ekmek ve içkisini alıp oradan kaçıyor. Yine Beckmann'ın bir sözü var. Bunu size aktarmak istiyorum. Hatta direkt okuyayım. Ölenlerin yasını mı tutalım? Yarın biri çıkar, dünyanın bir kıtasını havaya uçurur. Haftaya biri gelir insanları on gram zehirle yedi saniyede öldürmenin yolunu bulur diyor. Yani bunlar hep gerçekler. Daha sonra direktörle karşılaşıyor. Direktörden iş istiyor. Kendisinin yapabileceği, orada çalışabileceği, direktörden kendisine iş vermesini söylüyor. Kabare yapabileceğini söylüyor. Hatta orada bir şiir okuyor. İşte direktörün karşısında kendi yeteneğini sergilemeye çalışıyor. Ancak direktör olgunlaş da gel, biraz daha iyi yapıyorsun ancak biraz daha olgunlaşman gerekir diyor. Direktör Beckmann'a ne yaptınız diye sorduğunda Beckmann aç kaldık, harp, sadece harp vardı, donduk, aç kaldık, savaştık, kan döktük dediğinde hepsi bu kadar mı diye cevap veriyor direktör. Burada da yine bir küçümseme var. Aynı zamanda bu savaş ortamının psikolojisini anlamama durumu da var. Beckmann ben sadece bir şakayım, harbin bıraktığı soğuk bir şakayım diyor. Dünden kalan bir hayaletim, kapıların dışındayım, yorgunum, uykusuzum, sadece kapıların dışındayım, gidecek hiçbir yerim yok diyor. Beckmann daha sonra anne ve babasının yanına gitmek istiyor. Annesinin ve babasının kaldığı evi arıyor. Ancak eve gittiğinde evin adresinin, adının değişmiş olduğunu görüyor. Kapıyı çaldığında bir kadın karşılıyor onu. Kadın ona çok saygısızca, biraz soğuk cevaplar veriyor, geçiştiriyor. Çok acımasızca anne ve babasının işte ihtiyarladıklarını, kimsesiz kaldıklarını, daha sonra acıya dayanamayıp hava gazını açıp intihar ettiklerini, öldüklerini söylüyor. Hatta orada bir tane cümle kuruyor. Biz bu hava gazıyla bir ay boyunca idare ederdik diyor. Beckmann kadına çok sinirleniyor. Ona zarar vermek, öldürmek istiyor. Ancak oradan gidiyor, yine sinirle gidiyor. Gece gece aç karna dolaşıp duruyor. Sürekli dolaşıyor, yorgun, gidecek yeri yok, uyuyacak yeri yok, uyuyamıyor, hava buz gibi. Beckmann sokakta yürürken bir çöpçüyle karşılaşıyor. Çöpçü yerleri süpürmekte. Çöpçünün pantolonunun kenarında kırmızı çizgiler var. Alman bir çöpçü generali gibi görünüyor.
Çöpçü şöyle söylüyor Beckman'a, ben dün generaldim, bugün de çöpçüyüm diyor. Sürekli söyleyip durmadım ama kitabın çoğu yerinde işte Beckman binbaşıyla konuştuğunda, direktörle konuştuğunda, sokakta boş boş dolaştığında, üşüdüğünde öteki denilen kişi, varlık her neyse sürekli Beckman uyan, Beckman uyanmalısın, yaşamalısın diye söylüyor. Yaşamalısın, hayata tutunmalısın diyor. Beckman da yaşamak istemediğini ifade ediyor her seferinde. Ancak öteki denilen kişi Beckman'a uyan, kalk artık, yaşamalısın, uyanmalısın diye söyleyip duruyor. Onu hayata bağlamaya çalışıyor diyeyim. Uyan, sen artık rüya görüyorsun diyor. Beckman karşılaştığı kişilerle tekrardan karşılaşıyor. Tek ayaklı adam vardı. Kızın evine gittiğinde onun peşine takılan bu tek ayaklı adam, aynı zamanda rüyasına giren adam. Bu adama seni unutmayacağım dediğinde tek ayaklı adam şöyle söylüyor. Bu durumda ben rahatça ölü kalabilirim. Hiç değilse bizi düşünen biri var diyor. Burada da anlıyoruz ki aslında harpte mücadele eden kişiler unutulmamak istiyor. Değer görmek istiyor. El üstünde tutulmak değil, unutulmamak, değer görmek, kıymetlerinin bilinmesi, yaptıkları, verdikleri mücadelenin farkına varılması, anlaşılmak, anlanmak, anlaşılmak istiyor bunlar. Anlanmak istiyor. Nasıl bir cümleyse artık kendim kullandım. Anlanmak. Beni anlayın. Tek ayaklı adam Beckman'a uykun kaçtıkça beni hatırla diyor. Hatırla ki ben rahatça ölü kalayım. Yani hatırla beni, hatırla, bizi hatırlayın, mücadelemizi görün, verdiğimiz savaşı görün. Şimdi arkadaşlar kitap bu kadardı. Özet geçmek istersek. Şimdi kahramanımız Beckman savaştan dönmüş. üç yıl boyunca Sibirya'da, Rusya'da mücadele vermiş ve daha sonra memleketine geliyor. Memleketine, yurduna döndüğünde karısını başka biriyle yakalıyor ve topal bir şekilde savaşta yaralanmıştı, diz kapağını aldırmıştı. Topal bir şekilde dışarıda kalıyor. Gidecek bir yeri yok. Anne ve babası daha önceden ölmüşler. Aynı zamanda yardım istediği kişiler de ona yardım etmiyor. Öteki denilen kişiyle sürekli konuşuyor. Ölmek istiyor çünkü uyuyamıyor ki. Aynı zamanda çalışmıyor, kendisine işveren yok. Yani nasıl yaşayabilsin ki bu durumda? Kitabın özeti buydu. Verilmek istenen mesaj da neydi? Savaşa, harbe karşı durum da var aslında. Aynı zamanda savaşın etkileri, savaşın bireylerde bıraktığı sonuç, nasıl bir psikolojiyle duruyorlar, nasıl bir psikolojiyle yaşıyorlar, buna da değinilmiş. Kitap çok güzeldi. Ben beğendim böyle tiyatro şeklinde ama şimdi son kısım var. Burayı okuduktan sonra bitirişi yapıyorum. Siz şimdiden kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki kitap özetlerinde görüşürüz. Ben okuyorum. Lütfen dinleyin.
İşte hayat. Bir adam var. Adam Almanya'ya geliyor. Adam üşüyor. Adam açtır. Adam topallıyor. Bir adam Almanya'ya geliyor. Evine geliyor. Yatağında bir başkası. Bir kapı kapanıyor. Adam kapının dışında. Bir adam Almanya'ya geliyor. Bir kıza rastlıyor ama kızın kocası var. Tek ayaklı. Kızın kocası iniltiyle hep aynı ismi tekrarlıyor. Beckman. Bir kapı kapanıyor. Adam kapının dışında. Bir adam Almanya'ya geliyor. İnsanlar arıyor ama bir binbaşı gülmekten kırılıyor. Bir kapı kapanıyor. Adam yine kapının dışında. Bir adam Almanya'ya geliyor. İş arıyor ama direktör korkaktır. Kapı kapanıyor. Adam yine kapının dışında. Bir adam Almanya'ya geliyor. Anasını, babasını arıyor. Ama ihtiyar bir kadın hava gazını açıyor. Kapı kapanıyor. Adam yine kapının dışında. Bir adam Almanya'ya geliyor. Derken ortaya tek ayaklı çıkıyor. Tak tuk tak tuk geliyor. Tak tuk tak tuk. Tek ayaklı Beckman diyor. Boyuna Beckman diyor. Nefes alıyor Beckman. Horulduyor Beckman. İnliyor Beckman. Bağırıyor, küfrediyor, dua ediyor Beckman. Tek ayaklı kendi katilinin hayatında tak tuk tak tuk yürüyor. Katil de benim. Ben mi? Ben ki katledilenim. Onların katlettikleriyim. Ben mi katilim? Bizi katil olmaktan kim koruyabilir ki? Biz her gün bir cinayetin önünden kayıtsız geçip gidiyoruz. Ve katil Beckman hem maktul hem de katil olmaya dayanamıyor artık. Dünyanın suratına haykırıyor. Ölüyorum. Sonra adam Almanya'ya gelen adam falanca yerde sokak ortasına seriliyor ve ölüyor. Eskiden sokaklarda sigara izmaritleri, portakal kabukları, kağıt parçaları olurdu. Bugünse insanlar var. Yerlere serilmiş. Kimin umrunda? Sonra bir çöpçü geliyor. Bir Alman çöpçüsü. Üniformalı, kırmızı şeritli, süpürüntüler, çürükler kurumunun adamı. Çöpçü yerde katledilmiş katil Beckman'ı görüyor. Açlıktan ölmüş, buz kesmiş, donmuş, serile kalmış. yirminci yüzyılda, yüzyılın ortasına doğru, sokakta, Almanya'da. Ve millet ölünün yanından geçip gidiyor, aldırış bile etmeden. Alışmış dudak bükerek, tiksinerek ve kayıtsız kayıtsız, o kadar kayıtsız. Ve ölü, en derin rüyalarına kadar ölümünün de hayatı gibi anlamsız olduğunu hissediyor. Ölüm anlamsızdır, değersizdir, renksizdir. Sen de tutmuş bana yaşa diyorsun. Niye? Kimin için? Ne için? Ölmek benim hakkım değil mi? Canıma kıymak hakkım değil mi? Yetişmez mi kendimi bu kadar katlettirdiğim, bu kadar katil olduğum? Nereye gitsem, neyle yaşasam, kiminle, ne için? Bu yeryüzünde bizler nereye gitsek ki? Bizler ihanete uğradık, kalleşçe ihanete. Sen neredesin ey öteki? Başka zaman hep yanımda olurdun.
Sen şimdi neredesin ey evet diyen? Bana asıl şimdi cevap ver. Sana asıl şimdi ihtiyacım var. Ey cevap veren, nerelerdesin ki? Ansızın yok oluverdin. Neredesin ey cevap veren, neredesin? Ey bana ölümü çok gören. Hani nerede Allah olduğunu söyleyen ihtiyar? Niçin sesi çıkmıyor acaba? Cevap versenize. Niçin susuyorsunuz? Niçin? Yok mu bir cevap veren? Kimse cevap vermiyor mu? Kimse. Hiç kimse cevap vermiyor mu? Umarım okuduğum kısımlarda dinlediniz. En sonunda ne oluyor? Beckman soğuktan, açlıktan, gece yarısı yağmurdan, evsizlikten, iyi bir psikolojiye sahip olamamaktan vesaire vesaire gibi sebeplerden sokakta ölüp kalıyor ve hiç kimsenin umrunda değil. Herkes onun yanından gelip geçiyor.